Şimdi konuyla ilgili açıklaması yapmak üzere mikrofonu KESK Eş Genel Başkanı Mehmet Bozgeyik'e veriyorum.
Değerli basın emekçileri, sevgili mücadele arkadaşlarım, ben de sizleri KESK Yürütme Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar da ifade etti. Özellikle altı aydır Türkiye'de yaşanan ekonomik kriz, işsizlik, yoksulluk, kamu emekçileri ve emekliler açısından da geldiğimiz noktada çekilmez bir hal almıştır. Aynı zamanda kamuda uygulanan antidemokratik uygulamalar, liyakatsız atamalar, görevde yükselmelerle ilgili ayrımcılık politikaları açısından da e, baktığımızda her geçen gün kamu çalışanları açısından çalışma yaşamı da e, çekilmez, sorunların biriktiği, çözülemediği bir döneme denk gelmektedir. Sizler de takip ettiniz. Bugün yine TÜİK'in açıklamış olduğu aylık ve yıllık enflasyon rakamları maalesef gerçekleri yansıtmıyor. Sahte rakamlarla bu ülkede yıllardır işçiler, kamu emekçileri, milyonlarca asgari ücretle e, çalışanlar yoksulluğa, sefalete itilmek isteniyor. O açıdan da TÜİK bu rakamları neye göre belirliyor? Hangi gıda ürünlerini baz alıyor? Bunları sendikalarla, kamuoyuyla bilimsel ölçüleri paylaşması gerekiyor. Ancak biz biliyoruz ki TÜİK akıl ve bilim dışı politikalarla, saraydan almış olduk bu talimatlarla sürekli her ayın üçünde bu uygulamasını devam ettiriyor. O açıdan da aslında TÜİK sorumlu değil. Esas bunun sorumlusu bu TÜİK'e müdahale eden iktidardır, yöneticilerdir, bürokratlardır ve tam da bu tek adam rejiminin kendisidir. O açıdan da sistemin bütünlüklü olarak değiştirilmesi, demokratikleştirilmesi, enflasyon rakamlarının üniversitelerin bilimsel ölçülerine göre hesaplanması ve bunun üzerinden de kamu emekçilerinin, emeklilerin yaşam maliyeti gerçek oranda belirlenerek bu oranda ücret artışı yapılması gerekiyor. Yine biliyorsunuz Bakanlar Kurulu'nda en düşük memur maaşının yirmi iki bin T L'ye çıkartılacağı ile ilgili açıklama yaptı. Maalesef bu süreçte demokratik bir şekilde sosyal taraflarla görüşülerek konfederasyonların, kamu çalışanların, emeklilerin taraf görüşleri alınmadan tek taraflı olarak belirleniyor. Yine anayasaya aykırı dört bin altı yüz seksen sekiz Sayılı toplu sözleşme hukukuna aykırı bir şekilde yasaya doğrudan müdahale edilerek toplu sözleşme yasası her ne kadar demokratik değilse, bizim kabul edeceğimiz bir yasa değilse ona bile aykırı işlem yapıyor. Doğal olarak tüm bu sistemin demokratikleştirilmesi, bir Ağustos'ta başlayacak toplu sözleşme e, sürecinin demokratik, ayrımcı olmayan eşit ilkeler üzerinden yürütülmesi ve bu yasanın da demokratikleştirilmesi, uluslararası normlara uygun hale getirilmesi, yine grev hakkı önündeki, örgütlenme hakkı önündeki engellerin kaldırılması gerekiyor. KESK önümüzdeki dönem mücadele hatlarından birisi bu yasanın değiştirilmesi olacak. Bugün Türkiye'de üç haneli rakamlara çıkarılan enflasyonla, yine gıdaya sadece seçim sürecinden sonra akaryakıta gelen dört lira beş liralık zamlarla, yine konuttaki yüksek artışlarla deprem bölgesinde çalışan kamu emekçilerinin yaşamış olduğu çok yoğun e, sorunlar var, birikmiş sorunlar var. Bunların bir kararnameyle çözülmeyeceği açık. Ücretlerimizin yirmi iki bin T L'ye çıkartılması yetmiyor. Özellikle gıdadaki, ulaşımdaki, kiradaki enflasyonun durdurulması gerekiyor. Gerçek yaşam maliyeti bugün dört kişilik bir aile için on yedi bin T L'ye ulaşmış durumda. Doğal olarak bunları da düşündüğümüzde bizim açımızdan yoksulluk sınırının üzerine ücretlerimizin çıkartılması, aynı oranda bunun emeklilere yansıtılması gerektiğini ifade ediyoruz ve bu noktada da yasa meclise geldiğinde de hem mecliste Plan Bütçe Komisyonu'nda hem illerde bu yasanın kamu çalışanları emekliler lehine yeniden düzenlenmesi için mücadelemizi sürdüreceğimizi buradan ifade ediyorum. Tabii ki sorun sadece hükümetin uygulamış olduğu politikalarda değil, bugün sendikal alanda yandaşa bağlanmış durumda. Özellikle yetkili konfederasyonun Temmuz ayında alacağımız yüzde altılık zamda büyük sorumluluğu var. Kamu emekçileri bunu görmeli. Gerçekten yandaş parti sendikası haline gelmiş sendikalardan uzaklaşarak gerçekten haklarını savunan, demokratikleşmeyi, demokratik bir çalışma yaşamını savunan sendikalara, konfederasyonlara üye olarak birleşik mücadeleyi de buradan doğru yükseltmemiz, toplumsal mücadeleyi yükselterek haklarımızı kazanacağımıza inanıyoruz.